Dünya alarm vermeye başlayacak. Yanlış duymadınız, alarm verecek. Dünya kendisinden yüz katı bir basınçla yok olmaya başlayacak. Bundan sonra siz hep bahaneleri görüyorsunuz. Bu şeytani güçlere siz imkan veriyorsunuz. Kendinizi, sevdiklerinizi yok edebilmek için. otuz beş yıl boyunca bizim verdiğimiz mücadele Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Sizin yaptığınız ise azameti. Bu son dört yıl boyunca yemedim, içmedim. Son manevi seti kapatabilmek için biriktirdiğim malzemeyi yağmalattınız. Set kapanmasa ne olur? Bütün insanlar hak ettiğini bulmaya başlar. E, bütün insanlar hak ettiğini bulsa ne olur? Kıyamet kopar ve kıyamet kopacak bir duruma gelecek. İnşallah bu ülkede bizim değerli din adamları, devlet büyükleri olaya acilen müdahale eder. Bu pisliği temizlerler. Yoksa bu pislik bu ülkeyi, bütün insanlığı yok etmeye yeter. Manevi sete gelince ben bilmiyorum. Yani kapatabilmek için ben insanlık görevimi yaptım. Bunu yok ettiniz. Bu sistem çalışıyor. Dünyanın çöküşü hızlanmaya başlayacak. Bu akıl hastaları bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tiro'da inzivada çıktığında biz bu adamı satın alamıyoruz. Bu halkın, bu toplumun, bu cemiyetin bu değerde buluşmasını engelleyelim, yoksa bunlara zapt edilmez gibisine. Halka kötülediler. Ee, askeriye, emniyet, yargı, vali, kaymakam, devletin bütün birimleri dahil halk kitlesinin içinden ucuz insanları satın alın. Biz bu adamı satın alamayız. Yani satın almaya gücümüz yetmez. Çünkü dünya genelinde cepheleri teslim etmemiş bir insanın değerini düşünün. Ucuz insanları satın alırız. Bu adamın üzerine göndeririz. Bu e, Türk milleti bu adama zulüm yapınca e, dünyanın genelde cepheler teslim edilmemiş şeytani güçlere. O şekilde Türkiye şeytani güçlere teslim olur. Ülke kendi kendini yok eder. Bu insana zulüm yapılınca rahmet kesiliyor. Bu sistemle de bunu rahatlıkla öldürttürebiliriz. Ve bu iğrenç oyunu oynadılar ve bütün Türk milletinin üzerine öyle bir meval yüklediler, öyle bir meval yüklediler. İki yakanız bir araya gelmez bundan sonra. Ben Müslümanım, ben vatanseverim. Allah aşkına, Muhammed aşkına yetişin dedim. Kimse gelmedi. Burayı yağmaladılar ve bu malzemede de ölüm var. Benim ayağım yanıyor, şişti, kesilecek. Çünkü ben sosyal medya paylaşımları kırk binden fazla video paylaştım. Bu şişme devam edecek. Allah'tan tek bir dileğim var. Ben hayat yani bu kadar güçlüyken siz bana bunu yaptınız. Cenab-ı Allah bu hakikat ortaya çıkıp bu sistem durup Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelip bu devlet, bu millet, bu vatan selamete çıktığı gün benim canımı alsın. Sizin gibi insanların eline düşürmesin. Yüreği yanıyor. Bir insan vücudu yüzde sekseni ölmüş, cehennemden gelen zebaniler.
Gibi adam öldürmeye çalıştınız, yağmaladınız. Çok mu kâr ettiniz? İnşallah Allah yüzümüze bakar da bu ülkedeki değerli insanlar bu olayı çözer, bu pisliği temizler. Yoksa dışarıdan gelirler. Dünya alarm verecek. Zaten Amerika, Almanya, Rusya, bütün dünya ülkelerin bilim adamları bu olayı araştırıyor. Ve bakacaklar beş yıl önce ben söylemişim burada. Ve Türkiye'ye gelirler, siz bu adamı orduyla mı korudunuz? Bakacaklar bütün özgürlüğüm elimden alınmış. Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesinde yağmalamışlar. İnsanlık dışı bir vahşetle katliamı yapıp bir de özgürlüğüm elimden alınmış. Alanya'da son darbe için Süleymancı cemaati e, Alanya Devlet Hastanesi'nde benim sağlam raporumu askeriye saklattı. Biz gittik Saniye Hanım'la, korkuyorlar ya. Ezrail Aleyhisselam'dan korkmuyorlar. Cemaattan korkup raporu vermediler. Ve geriye dönük bütün olaylar çıkar. Bir bakarlar, oho, otuz beş yıl boyunca bu ülkeye, dünyaya bu tahribat bilerek verilmiş. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince şu gördüklerinizin hepsi bahane. Orman yangınları, şimdi de yer küresinin gördüğü yüksek basınçtan dolayı garip doğa olayları başlayacak. Türkiye volkanik bir ülke üzerinde, yer, e, mekan üzerinde ve basınçtan dolayı e, sular aynı anda kurumaya, her tarafı bir kıtlık, her taraftan ölüm yağmaya başlayacak. Düşünün, dört yıl boyunca biriktirdiğim malzeme bu, bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın. Siz ne yaptınız? Devlet millet bir olup adaleti yok edip bu sistemi çalıştırdınız. Kendinizi bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz. Kendinizi de helak edecek olan bu akıl hastalarının devletin biriminde ne işi var? Ha, bu dosyaları veremiyorum bir yıldan fazla ve o aradaki kayıp ne demek biliyor musun? Bu ülkenin felaketi demek.